Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı İmparatorluğu'nun devamı ve tarihteki Türk devletlerinin payidar olacak son halkasıdır. Devletin kuruluşunda etnik köken, dil ve din gibi farklılıklara bakılmamıştır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türk milletinin eşit ve saygın fertleridir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türk milletinin birlikte yaşama ülküsü ve aynı kaderi paylaşma iradesi kurmuştur. Partimiz ülkemizde yaşayan kardeşlerimizi Türk milleti tanımı içinde kucaklamaktadır. Ne var ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başını çektiği işbirlikçi zihniyet milleti oluşturan kimlikleri sorgulamakta, tahrikleri ısrarla sürdürmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne göre Türkiye'nin milli birliği ve bütünlüğü, dil, soy ve din unsurlarının da üstünde tarihi bir gerçektir. Devletimizin beşeri varlığı ve dayanağı olan tek millet olgusu bu kucaklaşmanın neticesinde vücut bulmuştur. Kültürlerin üst kimlikle ve kültürle buluşması bizim için önemli ve önceliklidir. Bu da asla bir dayatma ve asimilasyon değildir. Daha güçlü bir toplumda, müreffeh bir ülkede yaşama arzusundan doğacak bir sosyal uzlaşma ve dayanışmadır. Türkiye Cumhuriyeti bu birleştirici ve bütünleştirici millet temeli ve sosyolojik zemin üzerinde vücut bulmuştur. Ancak tahripkar süreç devam ederse, mensup olduğumuz Türk milleti alt kimlik ve çok kültürlülük talepleri sonucunda ayrışma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Bu durum hem milli birliğimizi tahrip edecek hem de Türk devletinin sonunu hazırlayacaktır. Bizim bu konuda duruşumuz nettir. Bizim dayandığımız ilkeler tek vatan, tek bayrak, tek millet, tek devlet ve tek dil ülküsüdür. Tek devlet, üniter yapının korunmasını, tek millet, Türk milleti kimliğinin devamını, tek bayrak, milli devletin bekasını, tek dil, resmi dilin yalnızca Türkçe olabileceğini, tek vatan ise ülkemize ortak koşulamayacağını teyit ve tescil edecek. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Varsa denemek isteyen, bu değerleri çiğnemeye azmeden, ben bunları kabul etmiyorum diyen, buradan açıklıyorum ki akıllarını başlarına alsınlar. Bir kere daha düşünsünler. Burada biz varız ve buna izin vermeyiz. Dün vermedik, bugün de vermeyiz, yarın da vermeyeceğiz.